Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Kasım ayı kahve tarot öngörülerimizi yapacağız. Kasım ayında çekilişimiz olacak. İki tane abonemize kurada belirlediğimiz kahve tarot ve iskambilden oluşan açılım yapacağım. Sonrasında izlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız yeterli olacak. Öncelikle kanalımıza abone olmanız gerekiyor çekiliş için. Hepinize bol şans diliyorum. Kişisel bakımlarınız için WhatsApp'tan ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kasım ayı öngörülerimizde burç burç devam ediyoruz. Şu an Başak Burcu, yükselen Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olanlar sizlerle devam ediyoruz. Evet sevgili Başak Burçları, 1, 2, 3, 4, 4 tane ayrı sevinciniz, 4 tane ayrı haberiniz, sizi böyle mutlu edecek bir durum var. Hemen üstünde bir kalp çıkmış. Bu kalple alakalı da bir haber, bir mutluluk yaşayacaksınız. Kocaman bir Y harfi çıkmış. Aynı zamanda A harfi, Ş harfi, İ veya I harfi ayrı ayrı yerlerde çıkmış bunlar. Böyle bir meşale var. O meşalenin içinde çok güzel yanan bir ışık var, bir aydınlık var. Bir kazanım yaşamış olabilirsiniz veya yaşayacak olabilirsiniz. Bir başarınız olabilir. Bir konuda ön plana çıkmak olabilir ama sizi sevindirecek bir durum gözüküyor. Bunu söyleyebilirim size. Aile içinde ferahlı bir olay yaşayacaksınız. Sanki aile fertleri toplanmış bir organizasyon mu gerçekleştireceksiniz? Bir toplantı, bir durum var sanırım. Bununla alakalı bir konu. Bununla alakalı alınacak böyle bazı kararlar olacak ama bu kararlar her neyse böyle gerçekten etrafında kuşlar uçuşuyor. Sevinçli konular. Belki de bir haber alacaksınız. Bu kuşlar o haberleri dağıtacak. O da olabilir ama gerçekten güzel çıkmış. Bir böyle bir şey almak mesela büyük bir şey gibi gözüküyor bu. Bir şeyi değiştirmek, evdeki bir eşyayı değiştirmek gibi de düşünün. Almak, satmakla alakalı ama daha çok böyle evdeki şeylerle alakalı ama dediğim gibi büyük şeyler gibi gözüküyor bunlar. Onu söyleyebilirim size. Evet, bir yerde bulunacaksınız. Bir hasta ziyaretine gidebilirsiniz. Gittiğiniz yerde böyle bir hasta görüyorum ama bu hasta çoktan iyileşmeye başlamış bir hasta. Ona gideceksiniz. Bir şeylerle böyle meşgul olacaksınız. Yalnız Başak Burcu böyle sırt ağrısı, bel ağrısı, ayak ağrısı, bacak ağrısı, eklemlerinizle alakalı bazı konularda sizi sıkıntılı görüyorum ben. Bu ara sanki böyle bir yoğun artış var gibi gözüküyor. Bir doktor kontrolüne gitmiş veya gidecek olabilirsiniz. Gittiyseniz de kontrole gidebilirsiniz. Çünkü bu böyle bir kere değil de birkaç sefer gidilecek bir durummuş gibi gözüküyor. Bununla alakalı bir konu var.
2, 3, 4, 3 veya 4 kişi böyle bir ortamdasınız bir yemekte ama burası bir aile ortamındaki yemek değil. Dışarıda bir yerde bulunacaksınız. Birileriyle görüşeceksiniz. Bir masanın etrafında toplanılmış çünkü. Onu söyleyebilirim size. Yani çok güzel ferahlarınız var. Arka arkaya yaşayacağınız haberleriniz var, ferahlarınız var. Kulaktan kulağa gelecek de böyle bir haberiniz var. Hanenize gelecek insanlar var. Hanenizde bulunacak kişiler var. Fakat şöyle söyleyeyim size, ben sanırım Koç burcuydu herhalde. Ya Koçtu ya Boğa'ydı. Onlara da aynısı çıktı. Sizde de var. Şimdi bir sağlık sorunu var ama bu sağlık sorunu sıkıntı yapacağınız bir şey değil. Fakat sadece MR veya tomografi gibi bir cihazın içine girmeniz gerekecek. Yani bu da bir sonuçta tahlil. Bunun gibi bir şey görüyorum bazılarınızda. Çünkü devlet kapısındasınız, böyle bir şey yapılacaksınız ama üstü ferah gözüküyor. Aydınlık gözüküyor. Bir bayanla görüşeceksiniz, bir bayan gelecek hanenize. Fakat bir bayandan sonra da sizin bulunduğunuz yerde veya siz bir yerde bulunacaksınız. Kalabalık insanlar ama çok güzel bir ortam var. Onu söyleyebilirim size. Böyle bir sanki uzun zamandır görmediğiniz kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Çevrenizdeki böyle bazı insanlara bazı sınırlar koymak, bazı şeyleri anlamalarını sağlamak gibi durumlar yaşamışsınız ve yaşamaya da devam edeceksiniz. Bazı yorgunluklarınız var, bazı kırgınlıklarınız var. Dediğim gibi böyle bazı şeyleri sınırlandırmışsınız ve hala da buna çabalıyorsunuz. Bunun için de uğraşa devam ediyorsunuz. Bu sizi biraz olsun rahatlatacak diyebilirim. Yani aldığınız kararları, uzun zamandır düşündüğünüz şeyleri sanki harekete geçirmişsiniz gibi gözüküyor. Evli olan çiftlerde eşle aralarında böyle bazı konularda fikir anlaşmazlıkları olacak. Bu fikir anlaşmazlıkları kendi karı kocalık durumlarında değil, üçüncü şahıslar, kadının ailesi veya erkeğin ailesi gibi durumlardan dolayı bazı anlaşmazlıklar, ufak tefek sıkıntılar, dediğim gibi fikir ayrılıkları ama çok sıkıntılı konular değil, karşılıklı konuşarak halledebileceğiniz durumlar gibi. Böyle bir konsere falan mı gideceksiniz, bir ortamda mı bulunacaksınız? Müzikli bir yer gibi gözüküyor, öyle söyleyeyim size. Burada da böyle bir ünlem işareti var, dışarı çıkmış. Evet, sizin de böyle uykusuzlukla alakalı bir sıkıntınız mı var? Veya bu aralar böyle uykuyla alakalı bir problem ama sanki bu şey gibi az uyumakla alakalı gibi gözüküyor. Veya gün içinde mi kısım kısım uyuyorsunuz? Çünkü böyle parça parça uyumak, onun gibi bir şey var. Yani böyle kısım kısım uyumakla alakalı. Hiç uyumuyor değilsiniz de onun gibi bir durum görüyorum.
Bir erkekle bir parasal durumunuz olacak. Almak, vermek, hani siz mi ona o mu size bilmiyorum ama bir parasal konu konuşacaksınız karşılıklı bir erkekle. Bu da almakla vermekle alakalı bir durum. Bir sevinç gözyaşı yapacaksınız. Başaklar, sevgili Başaklar, ayın 15'inden sonraki günlerde bir sevinç gözyaşı yapacaksınız. Sizinle beraber sanki birkaç kişi de aynı gözyaşını yapacak. Ama bu dolu dolu akacak sevinç gözyaşı. Evet, gözyaşlarımız hep sevinçten akmalı bence. Yani şöyle göstereyim bakın. Öyle tatlı ki aydınlığa akan gözyaşlarınız bir sevinci gösteriyor. Evet, hanede böyle ciddi bir karışıklık, gitmeler, gelmeler, gelenler, gidenler, sizin bir yerlere gitmeniz, ayrı ayrı insanların size gelip gitmesi, böyle bir yoğunluk olacak sizde. Sanki şöyle anlatayım, Kasım ortasından sonra yaşayacaksınız bu yoğunluğu, öyle diyebilirim. Bir ayınız çıkmış, böyle simsiyah bir ayı çıkmış ama yavru bir ayı. Bakın bu ayıdan gelecek bir haber var. Bir haber var. Bu bir yavru ayı çıkmış. Bir kadın sanki onu böyle besliyor, eliyle yediriyormuş gibi. Hani korkulacak bir durum olarak çıkmamış. Minyon, açık tenli, beyaz tenli, saçları da açık renk olan çok zayıf bir bayanla minyon ama uzun boylu ama zayıf. Yani yüz hatları minyon, öyle diyeyim, bir erkeğin aralarında geçecek bir sıkıntı olacak, bir durum olacak. Hatta ve hatta bu durum sizin yanınızda gerçekleşebilir. Sizin bir müdahaleniz söz konusu olabilir. Bir konu yaşanacak ama bu yaşanan konu birazcık böyle size şey yapabilir, gerebilir, öyle söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde birazcık böyle Başak Burçları sinirlerinizde birazcık yıpranma olabilir. Böyle bazı şeyleri üst üste yaşayabilirsiniz ve gerilebilirsiniz. Ama inanın siz çok kafaya takmazsanız eğer hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece onu kafaya takar da sürekli düşünürseniz enerjisini yükseltirsiniz. Abartırsınız, kendi kendinizi üzersiniz, öyle söyleyeyim size. Bir konu var, böyle çok güzel bir kürek çıkmış buraya. Sanki böyle o kürek daldırdığınız yerden o kadar aydınlık bir şey çıkarıyor ki. Bir şeyin ortaya çıkmasıyla alakalı veya bir konuyu toparlamakla alakalı güzel bir şey var. Ayın 25'inde alacağınız ayrı bir haber var. Birisiyle görüşeceksiniz bir iş konusunda, bir beyle görüşme yapacaksınız. İşle alakalı ama şahsınıza isteyeceğiniz bir iş değil. Onu söyleyeyim. Devlet kapısı ve yanında 42 yazıyor. Devletle alakalı bir konu. Aslında bu kısmetli bir şey gibi gözüküyor. Bir balık var ama balığın sadece size kılçığı kalmış. Devlete bir ödeme mi yapmanız gerekecek bilemiyorum ama şöyle göstereyim. Balığın kafası, kılçığı ve 42 numara burada çıkmış sevgili Başak Burçları. Bunun dışında bir hamilelik haberi, bir bebek haberi duyabilirsiniz. Çok küçük bir bebek değil, sanki duyacağınız bebek böyle bir 2-3 aylık bebek gibi diyebilirim size. Hani ilk müjde değil de 2-3 aylık bir bebekmiş gibi gözüküyor. Bir hamilelik söz konusu gibi burada. Böyle bir parfüm şişesi gibi bir şey çıkmış. Böyle bir koku, bir cam şişe elinizde tutuyorsunuz ama ferahlı bir şey var böyle içinde. Ferahlı bir haber sanki tuttuğunuz. Bir şeylerin bitişi, bir şeylerin başlangıcı, özellikle işle alakalı konuda, eğitimle alakalı konuda aldığınız bir karar, bir bitiş ve başlangıçla alakalı bir durum olabilir. Bunun dışında bir mahkemeyle veya devletle alakalı bir konu, beklediğiniz bir haber birazcık canınızı sıkabilir, bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Güçlü kişilerle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz, öyle söyleyeyim ama bu mücadelenizden lütfen ve lütfen caymayın. Bir şekilde toparlayacaksınız. Bir şekilde toparlanacak bu durum ama sadece birazcık zaman veriyor gibi. Ama ilk etapta yaşayacağınız bir şaşkınlık, bir durum var. Bir konunun bitmesi, kapanması. Ama şöyle söyleyeyim, bu konu sanki devlete yansıyan, devletten gelecek bir haberle alakalı bir konunun sonucunda bir şeylerden vazgeçmek gibi bir durum var. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Önümüzdeki ay görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.